Süper iyi kaynaklar var. Şimdi açıklama kısmını yapayım da kim olduğunuz, nerede yaşadığınız herhangi bir şeyin önemi yok arkadaşlar. Eğer bir dil öğrenmek istiyorsanız bakın 7164 tane dil var. Yapay dillerle beraber belki daha da fazla. Gidip herhangi birini öğrenebilirsiniz. It's up to you yani. Mesela ben de Asya'dan, Avrupa'dan bir grup dil öğreniyorum yani. Aslında evet 5 tanesi Asya'dan, 6 tanesi Avrupa'dan. Evet 3 artı 5 artı 3 artı 3 şeklinde arkadaşlar. İkisi Sri Lanka'da zaten. Çince, Japonca, Korece 5. Asya'dakileri saymak daha kolay. Avrupa'da 3 ayrı grup. Macarca, Fince, Estonca artı Letonca, Litvanca ve Arnavutça olmak üzere toplam 11 dili ben de öğreniyorum yani. Siz de dil öğrenebilirsiniz. Dil öğrenmek için yeryüzündeki en iyi kaynağı tanıtıyorum. Daha önce de tanıttım bunu. Dejavu olabilir ama çok güzel. Ben yani bunu sürekli okuyorum ve eğlenerek okuyorum. Çok güzel gerçekten. Harika bir kitap. Yani ana karakterleri çok iyi tanıtıyor arkadaşlar. Ya başlıyor burada. Bakın kapağını baştan gösteriyorum. Sık sık sormayın. Kapağı ne bilmem ne nerede basılmış falan diye. Burada ana karakterleri tanıtıyor önce. İşte burada Deniz Kızı'nın babası, anneannesi, kardeşleri, cadı var. Prensin kendisi var. İşte şu evet Balu, Bagheera bunlara da alıştım arkadaşlar. Bunlar da eğlenceli. K da yılanın ismi. Orman kitabı diye bir şeymiş galiba. Senrillon var. İşte Alice zaten her yerde. Evet. Kar beyaz. Bak kar beyaz. Kar beyaz dediği Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler işte. <clears throat> Blanc Neige et les Sept Nains. Evet, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler arkadaşlar.
Yine sütlere doldurduk. <laughs> Oğlan
Bu olmaz lazım.
Para geldi abi.
Annesini gösteriyor.
21 sana ben gidiyorum. Ya nereye gidiyorsun?
Bu başka bir hikaye bakın.
Ne üstümden inebiliyorum.
La Belle et la Bête başka bir şey. Ama benzerlik var tabi arada. Bakın Pinokyo size kitabı tanıtacak arkadaşlar. Bu yayamaz Pinokyo her yerde. Çok yayamaz ama ben dün üşenmeden Pinokyo'yu okudum biraz da. Eş zamanlı arkadaşlar. Almanca, İngilizce, Türkçe eş zamanlı okudum yani.
Belli duvaklı bir kadınla işte böyle
Abi Fransızcanın dil yapısı farklı değil yani. Tüm Latin dilleriyle aynı. Italic languages, Roman languages diyoruz ya. İtalyanca, İspanyolca. Onlarla aynı cümle yapısına sahip. Almanca ve İngilizce'deki gibi şey de yok yani. Ya preposition kullanıldığı için tüm dillerde onlar da aynı olduğu için yani Almanca ve İngilizce'deki farklılıklar da yok burada. Fransızcanın cümle yapısı identical yani olduğu gibi. İtalyanca ve Portekizce ve İspanyolca ile aynı. Birebir aynı yani. Bir milimetrik fark yok yani. O yüzden onu dert etme şimdi cümle yapısını. İngilizce'de benziyor zaten genel olarak. Evet arkadaşlar.
Orada Yılmaz var. Gelir gider. Biz senden bir tanıştırayım.
Neyse burada tüm dilleri konuşuyoruz. Sadece Fransızca konuşmuyoruz.
Banyo sokmuyor. Üç oğlu bir de
Ya cümle yapısı Avrupa genelinde aynı arkadaşlar. Burada zaten İngilizce bildiğinizi varsayıyoruz. Yani Almanca. Ben artık hem İngilizce hem Almanca bildiğinizi varsayıyorum. Çünkü Hollandaca öğretiyorum. Orada her ikisiyle karşılaştırıyoruz. Hem İngilizce ile hem Almanca ile. Şu an Hollanda'dan da rekor sayıda izleyicimiz var. Almanya zaten birinci sırada arkadaşlar. Yani şu an zaten Türkiye dışından izleniyor videolar genelde. Tamam mı? O yüzden onu size iyice açıklayayım da. Türkiye'den izleyenler de genelde <clears throat> tahmin edebiliyorum işte. Ne bileyim Bilkent, ODTÜ gibi yerlerde okuyup da Boğaziçi, İTÜ böyle üçüncü dil öğrenmek isteyenler falan o tür insanlar ya da ne bileyim Flash okullarda okuyanlar, Galatasaray Lisesi, Robert College falan. Yani herkes bir şeyler biliyor arkadaşlar. Üçüncü dil, dördüncü dil muhabbeti yapıyoruz genelde. Alice, bakın Alice burada görünüyor. Pinokyo yine yayamazlık yapıyor arkadaşlar. Bakın şu sahne çok komik ama. Bagheera maymunların arasına atlıyor ya. <laughs> Bu felaket eğlenceli bir kitap ya. Ben bayıldım harbiden. Her geçen gün kitaba bağım artıyor. Türkiye genelinde hep millet yorum yazıyor. Abi bu kitap hep elinizde falan işte. O artık hep elimdeki kitap bu olabilir arkadaşlar. Tabi İtalya arkeoloji kitabım hala yanımda da. Ona bir sadakatsizlik etmiyoruz. İkisi beraber geziyorlar arkadaşlar. Bir de hocadan defterimiz var. Bakın hoca defterinde de Hollanda var arkadaşlar. Hatta direkt bugünü açayım. Eylül 10 Eylül'ü açalım bakın. 10 Eylül bak Hollanda bayrağı arkadaşlar. Şöyle yapınca da Fransa oluyor işte. Sadece bir tarafa bakınca şöyle diklemesine Fransa. Şöyle yapınca Hollanda bayrağı. Yani Lüksemburg da bunun gibi. Neyse bu konuya girme çünkü yanlış anlarlar, boş ver. Kötü bir konu yani, şu an dil anlatıyoruz.
Ya bunu çok insan izliyor. Sadece sizin gördüğünüz insan sayısı az. Bunlardan short yapıyoruz çünkü versiyonu iyi hatırlattın. Tamam mı? Sonra bunu Çince, Hintçe dil öğrenmek evrensel bir şey ya. It's time to learn a new language mesela İngilizcesi böyle olacak. It is time to learn new language. Yeni bir dil öğrenmenin zamanı geldi. Yeni bir dil öğrenmenin zamanı geldi. <clears throat> Evrensel bir konu yani. Bunun Çin'deki adam, onların zaman olmuyor ya dil öğrenmek için.
Şey konuşamıyorum.
Çince çok zaman alıyor çünkü. O yüzden onlar çok ilgi gösteriyor mesela bu tür konulara.
Tabii taksinin cinayeti.
Yani Çin'deki adam da 50 saniye video izledi diye bize para mı ödesin yani işte maalesef manevi yönlerine bakmak lazım. Zaten short kısa videolarda reklam yok yani.
O hayatında bir yerde
Bakın burada Grasshopper'ı bile çok güzel yapmışlar ki.
Kız diyor, yerden yere atıyor diyor. Sanki anası ölmüş, babası ölmüş. Ben böyle bir alem görmedim diyor. Yani oradan oraya atıyor, oradan oraya kız haykırıyor, bağırıyor.
Ya şeyin çekirgenin altına sauvage yazmışlar arkadaşlar. Çok komik değil mi? Sanki çekirgeyi anlatıyorlarmış gibi. Aslında yukarıdaki çekirgeyi anlatıyor da.
Kalem gibi. Ben olsam ben de ağlarım. Lan böyle
Bu harbiden harika bir şey ya.
savcıyı çağırdım, savcı da
Bak mesela bu private property şey gibi değil mi? İngilizce ile aynı arkadaşlar. Benzerliği görüyor musunuz?
Ben olsam ben de ağlarım.
Propriété privée.
Kafayı çevirdim.
Private property. Le petit cochon ne veut pas que n'importe qui entre chez lui. C'est la maison et son jardin. C'est une propriété privée. Regarde aussi public. Public kelimesine de bakın diyor, tamam mı? Public'e bakalım. Au cirque, les clowns sont sur la piste et le public est sur le gradin. Ce sont toutes les personnes qui... Ha, milletin baktığı yere public diyorlarmış arkadaşlar. İngilizce'deki public değil yani.
Dolabını açardım adamın. Kayısı çekirdeği, ceviz, nohut, fasulye şekeri.
Tamam, public'in diğer anlamı İngilizce ile aynı anlamış. Le public demiş. Buna sadece public demiş. Adjective çünkü bu adjective olduğu için, anladınız mı? Bu arada kelimelerin başında cinsiyetlerini de yazıyormuş arkadaşlar. Yeni fark ettim ama o saçma sapan Almanca sözlüklerde olduğu gibi. Abi alakasız şeyler yazmayın ya. Hoş değil bunlar. Para mara muhabbeti. Para mevki gibi şeyler konuşmuyoruz burada. Dil öğreniyoruz.
Unrelated. Don't talk about unrelated topics, okay? Alakasız şeyler. Bir de yanıltıcı söylediğin şey yanlış dönmek ne yani? Ben zaten üniversite hayatının içindeyim yani. Aldığın yanlış bilgileri buraya yansıtıyorsun ya. Hoş bir şey değil yani. Kötü bir şey yaptın. Yanlış bilgi alıyorsun ve buraya yansıtıyorsun yani. Hepsi yanlış. Ben zaten üniversite hayatının içindeyim. Hiç ayrılmadım arkadaşlar. Üniversite hayatı devam ediyor. <clears throat>
Evlenmeye başladı.
Burası bir üniversite zaten. Fransızca öğreniyoruz. Görüyorsunuz yani.
Ben
Aa, burada kaplan çok güzel çizmişler gerçekten. Ay çok tatlı. Tatlı da tatlı. Çok tatlı. Allah. Alice, bak burada da Alice var. Bu sayfa çok cana yakınmış arkadaşlar. Burada da bebek emziren kurt var. Lup yazıyor zaten. Bu İtalyanca'da da aynı.
Bak ben izlerim.
Wow, bu sayfa bayağı güzel arkadaşlar.
Misafirler geldiği zaman alırım bunu diye.
Neyse biraz yüz yüze de konuşabiliriz. Onun için Portofino'ya gidelim arkadaşlar. <clears throat> Neyse.
Kamelyanın içinde kapı açık. Yapıyordu orada hani
<clears throat>
Başına bir
Biraz daha az gürültülü ortamda konuşabiliriz arkadaşlar. Bugün harbiden Avrupa zaman diliminde yaşıyoruz arkadaşlar. Biraz normalde daha erken saatlerde yayın yapıyoruz. İşte kütüphane gibi bir yerden ama video yaptım, onları izleyin. Onlar önemli. Neyse bu tarafta da müzik varmış. Biraz garip oldu. Sesi azaltamadık arkadaşlar. Arttı hatta. Lerle alakalı galiba. Neyse arkadaşlar, biraz ilgili şöyle gelişmeler var. Açıkça söyleyeyim yani. Yani bundan böyle böyle olacak. Yeni bir değişiklik var. Önemli, bunu dinleyin. Şu an kimse yazmasın yorum. <clears throat> Yani artık bu sayfada Hollandaca ve Norveç öğretmeyi düşünüyorum. Bir süre.
O yüzden İngilizce ve Almancayı zaten çok iyi bilmenizi bekliyoruz. Yani onları biliyor olmanızı bekliyorum. Tabii ki İngilizce, Almanca kaynaktı, şuydu buydu, yöntemdi yine gösteriyoruz ama artık Norveççe, Hollandaca, Netherlands, Norwegian, tamam mı? Norwegian and Netherlands are the main topics from now on. Onları işleyeceğiz. Özellikle Hollandaca öğrenenlerin yani bir miktar Almanca bilmesi önerilir. Almancayı siz kendiniz çalışın artık. Çok fazla kaynak var. Yöne yöne baksanız Almanca var. İşte Norveççe öğrenecekler için de İngilizceyi öneriyorum. Bunları bilmeniz gerekiyor, bu iki dil, Almanca ve İngilizceyi. Yani bu sayfayı takip edenlerin artık 3 dil bilmesi gerekiyor. Türkçe, Almanca, İngilizce. Türkçe ile ilgili de bir sürü yan yaptım. Yani Türkçe bilmiyorsanız onu da öğrenmeniz için kaynaklar var, tamam mı? O yüzden kaynatmayın. Ciddi olun biraz. Tamam mı? Bu ileri düzey diller öğreteceğiz artık. Tamam mı? Onlardan sonra belki Slav dillerine başlayacağız. Artık Rusça kaynak da var çünkü Assimil falan yeni Rusça kitaplarımız var. Zaten Lehçe vardı. Slav dillerini öğrenmeniz için zaten bu dilleri çerez gibi görmeniz lazım. Yani bunlar artık çantada keklik görmeniz lazım ki Slav dillerini öğrenesiniz. Bir noktada onlar da çantada keklik görüp artık Macarca, Fince gibi dilleri öğrenebileceksiniz ve sonra da yani Asya dillerine başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani o zaman size Japonca ve Korece de kolay gelecek. Ta ki artık Çince'deki 125 bin karakteri öğrenmek size kalmış, tamam mı? Artık 37 çizgili karakteri mi öğreniyorsunuz? Yukarıdan aşağı, soldan sağa kurallarından mı uyuyorsunuz? Çince öğrenmek size kalmış. It's up to you. Size zorla Çince öğretemeyiz çünkü Çin'in kendi insanları öğrenmiyorlar. Yani devlet de ceza vermiyor galiba Çince bilmedikleri için. Sadece muhtemelen görev vermiyorlardır. Bilmiyorum. Devlettekiler de kısıtlı biliyor zaten. Size zorla Çince öğretemeyiz ama burada öğrenme olayı gönüllü bir şey. Bunu eğlenerek yapmanız lazım. Şu an tanıttığım kitap tamamen eğlenceli anlatıyor zaten. Kitabın hangi dilde olduğu önemli değil. <clears throat> Karikatürler var, çizimler var. Yani humor dedikleri şey var işte, bir güldürerek, eğlendirerek anlatıyor. Zaten sayfada bakıyorsun karikatürde herkes gülüyor yani herkes eğlence peşinde. Severek öğreniyorsunuz. Yani hiçbir zaman soğumuyorsunuz. Soğuma olayı yok bu sayfada. Zero memorization, sıfır ezber. Sıfır ezber. Hiçbir zaman bir şey ezberlemiyorsunuz, tamam mı? Gramere, tablolara referans olarak bakıyorsunuz. Ezberlemek diye bir şey yok yani bu sayfada. Özellikle Hollandaca öğrenirken söylediğim gibi zaten İngilizce ve Almanca bildiğinizi varsayıyorum. O yüzden ezber kavramı yok zaten. Comparative Linguistics.
Söylemek derken kitapları zaten gösteren video yaptım yani sabahleyin 4-5 tane. Her sabah yapıyorum. Orada 1500 tane kitap gösteriyorum yani. Bir de hangi dil için sorduğum belli değil ki hangi kitap. Neyse, Hollandaca ve Norveççe için dijital kitap kullanacağız zaten arkadaşlar. Dijital kaynaklardan besleneceğiz. Bir de kitaba gerek yok aslında. Yani öğrenmek istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela diyelim Hollandaca, üstüne Almanca, altına İngilizce yazdınız. Comparative Linguistics. Üçünü karşılaştırıyorsunuz, olay bitiyor yani. Norveççe için de yine İngilizce ile karşılaştırmanız yeterli. Norveççe, İngilizce, belki Hollandaca ile de karşılaştırabilirsiniz. Yani Almanca'ya genelde çok benzemiyor ama işte Hollandaca, Norveççe, İngilizce alt alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Norveççe bir modelleme aslında burada tüm İskandinav dillerini içeriyoruz. Yani 5 tane İskandinav dili var, hepsini işliyoruz. Biz aslında daha çok Danca kitaplar kullanıyoruz Anderson'dan dolayı. Ama ben deftere yazarken, ders işlerken Norveççe işliyorum arkadaşlar. Onlar birbirine çok yakın zaten. Ayrıntılara gerek kalmıyor bu noktada. Evet, bu videoyu da 17 dakikada bitirip başka videolara geçebiliriz arkadaşlar. Ya da başka konulara. Matematik konusu popüler galiba, onu işleyeceğiz. Bir de bu dillere genel bakış açısından, dil bilimsel süreç açısından matematik önemli arkadaşlar. Yani bazı insanlar otomata bağlamışlar, ezberliyorlar. Onların ezberini engelleyemeyiz ama onlara sadece belki bir analitik düşünme süreci öğretebiliriz matematikten bahsederek. Yani işte matematiksel, zaten Korece öğrendiği için matematiğinin geliştiğini iddia eden biri vardı. Uzun uzun da yazmış. Dili öğrendikçe matematiğiniz de gelişiyor arkadaşlar. Bu biraz nörolojiye giriyor. İyi günler. Have a nice day. Bye.